Kuzey Kore ilk hidrojen bomba denemesini devlet televizyonundan yayınlanan bir haberle duyurdu. Amerika, Japonya ve Güney Kore denemeyi provokasyon olarak değerlendirdi. Güney Kore bedelini ödeyecekler uyarısında bulundu. Nükleer bomba denemesi Kuzey Kore nükleer merkezi yakınlarında depreme yol açtı. Berlin'deki Başbakanlık binasının girişi şüpheli bir paket nedeniyle boşaltıldı. Şüpheli paketin posta yoluyla Başbakanlık ofisine yollandığı belirtildi. Pakette bomba olabileceği kuşkusuyla binanın bulunduğu caddede trafiğe kapatıldı. Yapılan incelemede pakette patlayıcıya rastlanmadı. Köln'de yılbaşı gecesinde yaşanan taciz olayları ile ilgili protesto gösterisi düzenlendi. Öte yandan Federal İçişleri Bakanı de Maizière de yılbaşı gecesinde kadınlara cinsel tacizde bulunan kişilere karşı yeterli önlem alınmadığı gerekçesiyle Köln Emniyetini ağır şekilde eleştirdi. Amerikan Başkanı Barack Obama'nın bireysel silahlanmayı sınırlandırmak amacıyla açıkladığı yeni önlemler silah lobisinin tepkisine neden oldu. Silah yasasına ilişkin yeni düzenlemeler sabıka kaydı kontrolünün genişletilmesini ve yerel seviyede silah kontrolü uygulamasını içeriyor. Egzoz skandalı nedeniyle Amerika'da milyarlarca dolarlık para cezasına çarptırılması beklenen Volkswagen, Amerikan makamlarıyla uzlaşma çabalarını sürdürüyor. Şirket skandala yol açan Amerika'daki dizel motorlu araçların yeniden donatılmasına resmi onay çıkmasının beklendiğini duyurdu. Fransız mizah dergisi Charlie Hebdo 12 kişinin katledildiği kanlı baskını özel bir sayıyla anıyor. Derginin kapağında üzerine kan sıçramış sakallı bir figür omuzunda Kalaşnikov tüfeğiyle koşuyor. Figürün altında "Bir yıl geçti, katil hala firarda" yazıyor.